Şu anda Esegözü'nün oradayız. Hala daha köpeklerimizi anneyle beraber yavrular aramaya geldik. Gördüğünüz gibi. Buralar ıssız bir yer. Bir umut. He, aramaktan usanmadım. Usanmayacağız. O masumları bulmak için elimden geleni yapacağım. Benim sadık dostum yanımda, o da eşlik ediyor. Onunla beraber hem geziyoruz hem onları arıyoruz. İnşallah bulacağız. Bu ümit, bir ümit yani. Biz başka bir şey istemiyoruz. Dağ, taş, sandıklı ovasını geziyoruz. Sandıklı ovasını geziyoruz. Ama kim götürdüyse, kim böyle ölüme terk ettiyse Allah onun belasını versin. İnşallah o köpeklerin çektiğinin aynısını kendisi de çeksin. Zulüm yapan ne yaptıysa aynısını Cenab-ı Allah ona yaptı. Ben bilenmeyi sevmem ama küçük yavrulara dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Küçük yavru. Anneyle beraber. O anne o yavruları soğukta üşürken, aç kalırken çektiği acıyı Cenab-ı Allah ona da çektirsin inşallah. Evet. Allah'ım sen büyüksün. Ben sana havale ettim. Sana havale ettim ya Rabbim. Sana havale ettim Allah'ım.